Yakaza nedir? Sâlikin manen uyanık olması anlamında bir tasavvuf terimidir. Buradaki salik, talibin bir mürşidin gözetiminde yaptığı manevi yolculuk manasındadır. Sözlükte uyanıklık anlamına gelir. Farsçası bîdârî'dir. Tasavvufta sâlikin kalbinin Hak'tan gelen bir uyarıyla uyanıklık haline kavuşması demektir ki buna teyakkuz deniyor. Hak'tan uzaklaştığına işaret eden gaflet uykusundan uyanan salik, içinde bulunduğu aleme ve Allah'a dair bir şuura kavuşur. Bu sayede günahlarından tövbe eder ve Hakk'a yakınlaşmak için gayret gösterir. Sûfîler, Resulüm onlara de ki, size tek bir öğüt vereceğim. Allah için ayağa kalkın ayetindeki Allah için ayağa kalkma ifadesi yakaza hali olarak yorumlanmıştır. Her müminin gaflet uykusundan uyanması ve cehaletten kurtulup irfan sahibi olması gereğine vurgu yapmışlardır. Hâce Abdullah-ı Herevî'ye göre yakaza tasavvuf mertebelerinin ilkidir. Ardından tövbe makamı gelir. Yakaza üç şekilde gerçekleşir. 1. Salikin Hakk'ın verdiği nimetlerin sonsuz ve sınırsız olduğunu düşünmesi, bu nimetleri bilmek için bütün gücünü harcaması ve nimetlerin şükrünü eda hususunda kusurunu idrak etmesidir. 2. Salikin işlediği günahları bilip hatalarını telafi yoluna gitmesi, günahlarından arınmak suretiyle kurtuluş talebinde bulunması. 3. Salikin hayatı boyunca ibadet yönünden kazandığı veya elinden kaçırdığı şeylerin farkına varması, vaktini boşa harcamaması, kaçırdığı fırsatları tekrar elde edip kalan zamanını değerlendirmeye çalışması. Herevi'ye göre kulun yakaza haline ulaşması için ilim tahsil etmesi, Allah'ın emir ve yasaklarına uyması, bir mürşid-i kamilin sohbetine katılması gerekir. Böylece olaylara akıl ve kalbin nuruyla yaklaşır, nefsini tanır, Hakk'a tazimi artar ve belalara karşı sabretmesi kolaylaşır. Buradaki tazim, saygı gösterme ve yüceltme manasında. Yakazadan önce intibah hali gelir. İntibah, uyanış, uyanma demek. Salik, içine ansızın doğan hallere sarılarak gaflet uykusundan uyanır ve kendine gelir. Bu intibah onu yakaza haline ulaştırır. Yakaza hali tamamlanan salik, tövbe makamına yükseltilir.
Abdurrezzak el-Kaşani, sülûka niyet etmek diye tanımladığı yakazanın sülûkun başlangıcından sonuna kadar farklı görünümler kazandığını söyler. Salik her an yakaza halinde bulunmalı, nefsini hesaba çekerek kat ettiği merhaleden elde ettiği neticeleri anlamalıdır. Salik başlangıçta gaflet uykusundan uyandıktan sonra şeytanın ve kötülüğü emreden nefsin davetlerinden sakınma hususunda hassas davranır, boş vehimlere yani kuruntulara kapılmaz. Sülûkta şeriat ve tarikat gereklerini yerine getirerek nefsinin kapıldığı kibir, riya ve ucb gibi kötü duygulara karşı uyanık olur. Buradaki ucb, bir kimsenin hak etmediği bir mertebeyi kendisine vehmetmesi demektir. İyi niteliklerinin kötü niteliklere dönüşmemesi için faziletlerini görmekten sakınır ve melameti bir tavrı benimser. Buradaki melamet, kınamak, kötülemek ve ayıplamak manasındadır. Sâlikin kalbinin Allah karşısında diri durması için her an Allah'ın huzurunda bulunduğunu murakaba etmesi yakaza halinin ileri bir aşamasıdır. Buradaki murakaba etmek, kulun sürekli biçimde Allah Teala'nın gözetimi altında bulunduğunun şuur ve idrakinde olması manasındadır. Hakk'ın kalbine verdiği basiret nuru sayesinde eşyaya ferasetle yani anlayış ve sezgiyle yaklaşır. Buradaki basiret, kutsiyet nuruyla aydınlanmış kalbin maddi ve manevi alemdeki hakikatleri görme yeteneğidir. Kurb yani yakınlık makamındaki salikin hak ile yakaza halinde olması masivaya yani Allah'tan başka olan her şeye bakıp telvine düşmekten korunması. Buradaki telvin, hakkın tecellilerinin farklılaşması ile kulun halinin devamlı değişmesi manasındadır. Hak ile halka dair hükümleri birbirine karıştırmayıp marifet ve temkine ermesi yakazanın son aşamasıdır. Buradaki marifet, Allah ve onun sıfatları, fiilleri ve isimleri ve tecellileri hakkında manevi tecrübeyle doğrudan elde edilen bilgi demektir. Temkine ermek de salikin ulaştığı makamdaki sürekliliği manasına gelir. Kişinin nefsin arzularına kul olması gaflettir. Nefsini hesaba katarak olaylara dikkatli yaklaştığını zannedenlerin çoğu aslında gaflet içindedir. Kişi bu halden nefsini Hakk'ın gerçek anlamda bir kulu olan, kulluk makamına eren kamil bir insana teslim etmekle kurtulabilir. Bu teslimiyet Peygamberimize ve Allah'a teslimiyete bir vesile teşkil eder.
İsmail Ankaravi'ye göre yakaza kalbin ve ruhun uyanıklığıdır. Resul-i Ekrem'in benim gözlerim uyusa da kalbim uyumaz, alemlerin Rabbinden gafil olmaz hadisinde geçen uyanıklıktan maksat kalp uyanıklığıdır. Sufiler, insanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanırlar mealindeki hadiste uyku gaflet, uyanıklık ise yakaza haliyle yorumlanmıştır. Uyanmanın ancak ölmeden önce ölmekle gerçekleşen seyri sülükle, yani manevi bir tasavvuf yolculuğuyla olacağı ileri sürülmüştür. Ruhumuz hak ile uyanık olmazsa, uyanıklık bizim için iki dağ arasındaki boğaz ve geçit gibidir. Mevlana Celaleddin Rumi'ye ait bir beyit bu. Bu beyit, Hakk'a yönelik bir şuur eksikliği içinde bulunan kişinin sıkıntıda kalacağına işaret eder. Bu sıkıntıdan kurtuluşa ancak yakaza ile mümkündür. Muhyiddin İbnül Arabi yakazayı beşeri nefsin insana uyguladığı baskıdan doğan sıkıntıdan kurtulma şeklinde tarif eder. Bu kurtuluş Allah'ın bağışladığı fehim yani anlama ve kavrama sayesinde gerçekleşir. Salik öğrenme aşamasına kadar nefsinin karanlığında kaldığından sıkıntı içerisindedir. Bu sıkıntıdan ancak yakaza aydınlığına eriştiğinde kurtulabilir. Mürşitler dervişlerini çeşitli imtihanlara tabi tutarak zaman zaman da gaflete düşürerek sürekli yakaza halinde olmalarını sağlar. Bundan dolayı gaflet bazı zamanlarda mürit için bir rahmettir.